Merhabalar ve temel ilkelerle devam ediyoruz. Ve ilk kavramımız neymiş? Karşılıklı belirleyicilik. Arkadaşlar biz evet yeri geldi toplumu model alırız, yeri geldi topluma model oluşturuyoruz. Yani birey toplum davranış örüntüsü var. Karşılıklı olarak sürekli etkileşim halindeyiz. Ya da mesela günlük hayatta şunu dediğiniz durumlar olmuştur. Ya hocam ben şu X kişisini görünce bütün yaşam enerjim sona eriyor. Evet, onun enerjisizliği size mi yansıyor? Evet, karşılıklı olarak birbirinizi mi etkiliyorsunuz? Evet gençlik, bu sınav sürecinde enerjinizi sömüren insanlardan ve ortamlardan uzak durmanız gerekiyor. Ki Ö S Y M'nin de sevdiği bir kavramdır karşılıklı belirleyicilik kavramı. Yakın bir tarihte soru geldi. Öğretmen diyor ki ben sınıfa girdiğimde öğrencinin hal hatırını sorarım, öğrenciyle ilgilenirim. Öğrenciyle ilgilendiğim için öğrenciler benimle ilgileniyor tarzında bir senaryo vardı. E karşılıklı olarak birbirini mi etkiliyorlar? Evet. Cevabımız ne olacak haliyle? Karşılıklı belirleyicilik olacak. Ya da öğretmen ders anlatıyor ancak öğrenciler derse katılmıyor. Öğrenciler derse katılmadığı için öğretmen bir kenarda sessizce bekliyor. Bir süre geçtikten sonra öğrencilerden biri şunu söylüyor. Hocam ders anlatmaya devam edecek misiniz diye soruyor. Ve öğretmen şunu söylüyor. Siz derse katılırsanız ben dersi anlatmaya devam ederim demiştir. Bu durum sosyal öğrenme kavramlarından hangisiyle açıklanır tarzında bir sorumuz vardı. Evet, cevabımız yine ne olacak? Karşılıklı belirleyicilik olacaktır. Mesela ders ortamında olduğumuzu düşünün. Ben işte konu anlatıyorum. Tahtaya yazı yazıyorum. Surat beş karış, hiçbir şekilde yüzünüze dahi bakmıyorum. E ne yaparsanız ne kadar çekersiniz? Sizin enerjiniz düşmez mi? Evet. Aynı şekilde ben derse enerjik girdim, sizin modunuz düşük. Benim enerjim düşmez mi? Tabii ki düşer. Karşılıklı olarak birbirimizi etkilediğimizi gösterir, unutmayalım. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.